Racimir, Orta Krallık topraklarının kuzeyinde küçük bir yerleşimde doğmuştu. Burası babasının yıllar önce kurduğu 5 hanelik bir beldeydi. Halk azdı ama herkes birbirini tanır, birbirinin derdini omuzlardı. Bir sabah sis dağlardan aşağı inerken kötü haber geldi. Babası, köyün yaşlısı ve kurucusu sessizce hayata gözlerini yummuştu. Geriye sadece o beş ev değil, bir miras da kalmıştı. Sorumluluk. Racimir artık o toprakların tek sahibiydi. Fakat toprak sahibi olmak o dönemde bir ayrıcalıktan çok büyük bir yük demekti. Her gün çiftlik işleri, odun kesimi, tarla bakımı, vergiler ve tabii köyü ayakta tutmak. Ama bu hikayede her yükün yanında bir umut da vardı.
The chair deficiency in this village starts to be a bit annoying.
O umut Samboja isimli genç bir kadındı. Samboja güçlü ve akıllı biriydi. Racimir onu sadece güzelliğiyle değil, cesaretiyle de sevdi.
Village starts to be a bit annoying.
Babasının ölümünden sonra Samboja, Racimir'in en büyük desteği olmuştu. Gün gelir birlikte avlanırlar, gün gelir ateşin başında gelecek hayalleri kurardı.
Village starts to be a bit annoying.
Yine de her şey kolay olmayacaktı. Çevredeki lordlar boşta kalan bu yerleşimi fark etmeye başlamıştı. Vergi talep edenler, toprak iddiasında bulunanlar ve kışın yaklaşmasıyla artan açlık. Hepsi Racimir'in kapısına dayanacaktı. Racimir'in önünde iki yol vardı. Ya babasının mirasını koruyup köyü büyütecekti ya da baskılara boyun eğip bütün köy dağılacaktı. Ama Racimir'in içinde ateş sönmeyecekti. Çünkü o sadece toprağı değil, bir hayali koruyordu. Samboja ile birlikte kuracakları gerçek bir köyün hayalini. Ve o gün geldiğinde artık kimse Racimir'i bir çiftçinin oğlu olarak değil, kuzeyin lordu olarak anacaktı. Burası benim evim. Küçük ama tek kişiye yetiyor. Evde bir çift kişilik yatak, bir de bir çocuk için yatak var. Yemek yapmak için ızgara ve eşyalarımı saklamak için bir depo var. Her sabah evden hemen çıkınca halkın yanına gider ve halkla muhabbet ederim. Evlerin arkasında da küçük bir tarla var. Şu anda bu tarlada çavdar ekili. Ancak çavdar tohumumuz her yere yetmediği için yarısında ekili. Bunlar yazın olgunlaşacaklar. Köyde çok fazla eşyamız yok. Ancak her geçen gün çalışıp arttırıyoruz. Ve artık çalışma saati de başlamıştı. Herkes işinin başındaydı. Benim de artık işime gitmem gerekiyordu. Şu anda burada iki oduncu kulübesi, iki avcı kulübesi ve bir kazı barikası çalışıyor. Zamanla sayıları artacak. İnanıyorum buna. Benim işim de bu yeri daha iyi olmasını sağlamak için hiç durmamak. Herkesin alet ihtiyaçlarını ben karşılarım. Hepsini elle üretir ve depolara ihtiyacı olanın alması için koyarım.
Ve tabi buranın da bir şekilde para ihtiyacı var. Bunun bazen yaptığım kovaları satarak sağlıyorum. Hepsini elle tek tek hazırlıyorum. Bütün her şeyi sattıktan sonra anca elime 193 sikke geçti. Bu zamanda para kazanmak çok zor. Tekrar köye giderken burada bir tarla gördüm. Ve tarla bizimkinden bayağı bir büyüktü. Ve hepsi tamamen ekiliydi. Galiba çavdardı onlar da. Neyse, bir zaman benim de böyle olur. Umarım. Köye geldiğimde ilk iş köye yeni katılmak isteyenler için yeni ev inşa etmeye başladım. Bu evde 2 kişi daha yaşayabilecek ve nüfus 12 kişiye kadar çıkabilecekti. Bu eve yeni kişi almak için geldiğimde kendisi şöhretimin düşük olduğunu ve köye gelmeyeceğini söyledi. Bu saatten sonra ben de şöhret için bazı yapabileceğim görevleri yapmaya karar verdim. Gece çökünce yine köye geldim. Samboja da buradaymış. Onunla biraz konuştuktan sonra evime geçip uyudum. Sabah olunca ilk iş Borova'ya doğru yola çıktım. Yol çok da uzun değildi. Varınca hemen satabileceklerimi sattım. Ardından ihtiyacı olanların yanına doğru gittim. Kadın benden et ve balık eti istedi. Fakat ben daha kendi köyümü zor idare ettirirken bunu yapamayabilirdim. Diğer adam da 16 kütük ve 15 taş istedi. Hemen bunları almak için köye doğru yola çıktım. Biraz yoldan sonra sonunda her şeyi getirdim. Şöhretim de iyice arttı. Hazır buraya kadar gelmişken de burada bulunan bir kadını boşta kalan eve davet ettim. Ve kendisi şöhretim sayesinde hemen geldi. Bunca zaman sonra da artık mevsim geçti ve kış oldu. Soğukla birlikte artık sorumluluğum iyice arttı. Yemek ve yakacak odun artık çok zor olacak benim için. Bu gece fırtına çıkmış ve 4 bina hasar görmüş. Sabahın ilk vakitleriyle de hemen hasar görmüş binaları tamir etmeye başladım.
Kış diye insanlara yardım etmekten de çekinmedim ve hemen Tutki'ye gidip yardıma başladım. Adam ineğin kesilmesini istiyormuş. Fakat ineğine bir türlü kıyamamış. İneği sütten kesilmiş ve zamanla eti kart hale gelecek.
The king is the king.
Bundan dolayı hemen işe koyuldum.
As long as he doesn't poke his nose into my business, I don't poke mine.
Benim de yapabileceğim bir şey yok. Halledeceğim. Bu görevde bana iyi bir şöhret verdi. Uzun bir keten iplik arayışından sonra iki keten iplik buldum ve bir yay yaptım. Artık hayvanları avlayabilirdim. Bu sayede artık köy aç kalmayacak. Avcılık sandığımdan zor. Görevim olduğu için tilki aramaya koyuldum.
Guess. I need more clothes or some.
Zor da olsa iki tilkiyi vurdum ve görevi neredeyse tamamladım. Biraz ileride de domuzla karşılaştım. Ama o anları hiç hatırlayamıyorum. O anlar çok adrenalinliydi. Aklımdan silinmiş olmalı. Gostavia'ya gittim ve orada Unigos'la konuştum ve görevi tamamladım. Burada da artık videoyu bitiriyorum. Bu videoda olayları biraz yavaştan aldım. Ancak diğer videolarda daha da hızlandıracağım videoyu.
It's biting cold.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Racimir'in maceraları daha yeni başlıyor. Kaçırmayın derim.